Merhaba, hoş geldiniz. Bugün farklı bütçelerde oyun için mouse önerilerimi sizlerle paylaşacağım. İhtiyaçlarınıza uygun en iyi mouse'u seçmek için bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. üç farklı bütçeye ayırdım listeyi. iki bin altı, iki bin dört bin arası ve dört bin üstü olacak şekilde. Ucuzdan başlayalım. altı yüz elli T L'ye G iki yüz üç var arkadaşlar. seksen beş gram kablolu. Logitech zaten yılların mouse'si. Farklı renk seçenekleri de var. Beyaz, mor, mavi gibi. İndirime giren bir ürün beş yüz liraya düşebiliyor arada. Sırada G üç yüz beş var. iki yüz üçün tamamen aynısı ve kablosuz hali. bin hertz, bir mouse ve doksan gram. Yine aynı renk seçenekleri de var. bin altı yüz liraya Razer Basilisk V üç var. Büyük ve ağır bir mouse. Bu tarz kablosuz mouse'lerde pil yüzdesine bağlı ağırlık değişebiliyor. Bu mouse doksan üç gramla yüz on üç gram arası olabiliyor. Resimde gördüğünüz gibi makro tuşları var. Bunları Razer uygulamasından dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Pil ömrü de gördüğünüz gibi gayet uzun süreli. V X R bir modeli bin altı yüz elli lira. Arkadaşlar bu modelin dört farklı seçeneği ve beş farklı rengi var. Bütün modellerin rengi aynı. Ama sensör, pil ömrü, ağırlık ve işlemcileri değişiyor. Hepsinde otuz üç doksan beş sensör bulunuyor. Piyasadaki en iyilerden. Pro modellerde Nordic işlemciler var ve bu sayede dört bin hertz destekleyebiliyor. Ama bunun için dongle almanız lazım. Tabloda gördüğünüz gibi Pro ile Pro Max arasında sadece pil ömrü farkı ve bundan dolayı gram farkı var. Diğer iki modelde de aynı şekilde. Benim tavsiyem bu markada R bir Pro almanız ama tabii ki hepsi alınabilir. Renkleri de güzel duruyor, mat bir yapısı var. Aynı markanın bir de Madre modeli var. Bu mouse forumlarda falan yılın fiyat performans modeli olarak geçiyordu. Sadece otuz altı gram ve sekiz bin hertz desteği var. Ayrıca bu fiyata sekiz bin hertz dongle da kutu içeriğine dahil. Boyutu da R bir modelinin neredeyse aynısı. Arkadaşlar mouse'nizi sekiz bin hertz kullanmak işlemci gücü isteyen bir şey. Eğer sisteminiz, özellikle de işlemciniz iyi değilse dört bin ve sekiz bin hertz bilgisayarınızın performansını düşürecektir. Razer Viper V üç HyperSpeed. iki bin dört yüz lira fiyatı var. Kendi ürettiği sensörü kullanıyor, otuz üç doksan beşten biraz daha iyi bir sensör. bin hertz bir mouse ama dongle ile sekiz bine kadar çıkabiliyor. iki yüz seksen saate kadar oyun oynarken pil süresi varmış. Biraz ağır bir mouse, seksen yedi gram ağırlığı var. Boyutunu da görselde Madre modeliyle karşılaştırdım, biraz daha büyük. Geldik benim favorime, Ninjutso Sora V iki. Bana göre mükemmel bir mouse. Tasarımı, malzeme kalitesi. Sadeliği olsun çok sevdiğim bir mouse. Daha almadım çünkü sekiz bin hertz desteği vardı ama firma dongle'yi çıkarmamıştı.
Sanırım birkaç hafta önce çıkmış, en yakın zamanda almayı düşünüyorum. Arkadaşlar, mouse grip type dediğimiz, yani mouse'yi nasıl tuttuğunuzun şekilleri var. Sorav iki Claw Grip için çok iyi bir mouse. dört bin yüz mouse, yedi yüz elli lirada dongle fiyatı var. Beyaz modeli de güzel ama siyah çok daha hoş duruyor bence. Oldukça hafif olması, en kaliteli switch kullanıyor olması ve otuz üç doksan beş sensörüyle açık ara benim favorim. Örnek olması için en popüler mouse olan Superlight ile boyutunu karşılaştırdım. Gördüğünüz gibi Claw Grip için uygun olduğundan biraz daha basık. Son olarak bu mouse serimiz var. Oldukça pahalı bir mouse çünkü bu mouse magnezyumdan yapılmış. Farklı boyutu ve onlarca renkleri var ama renk stoklarının çoğu bitmiş. Her modelde işlemci ve sensör aynı. Hepsinin kutu içeriğinde sekiz bin hertz dongle mevcut. Boyutlarını görselden anlayabilirsiniz. Mor olan normal model, turuncu olan büyük model, yeşil olan ise mini modeli. Bu mouse aşırı kaliteli, bütçeniz yetiyorsa alabilirsiniz kesinlikle. Videonun sonuna geldik. Biraz uzun süren bir araştırma ve detaylı bir video oldu. Umarım sıkılmamışsınızdır ve yardımcı olmuşumdur. Stoğu biten ürünler gelir yüksek ihtimal. Videoda kullandığım siteleri açıklamalara link olarak koyarım. Kendi isteğinize göre tekrar inceleyebilirsiniz. Benim listeye koymadığım bir mouse'ya falan bakabilirsiniz. Yorumlara hangi mouse'u sevdiğinizi yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.